Merhaba arkadaşlar. Bugün biz yeni eve taşındık ve videosunu da çekiyoruz. Şimdi pandalar diyarına bağlanalım. Of, ne zaman uyanacaklar bunlar? Dın dın dın. Of, yerleştik eve. Öğlen uykusuna daldılar. Şimdi ne zaman uyanacaklar? Hadi uyan cik cik, uyan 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 uyan. Cik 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 cik. Tamam. Yine dondurma. Artık tek seçeneğimiz dondurma. Tap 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 tap. Şimdi. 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 Siz hep beni dinliyorsunuz. O yüzden hep dondurma veriyordum. Aa abla. Cik cik cik. Aa çocuklar. Bir şey söyleyeceğim. Artık şu uyuma alanı şey olsun mu? Oyuncak kapı. Olur. Dum. Çok iyi oldu. Çantanı da al oradan, yoksa ben alacağım. Aldım ama düştüm. Resim de düştü. Eyvah. Ay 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 ay. Şöyle olsun. Daha model oluyor. Çok iyi oldu. Neyse, benim uykum geldi. Siz belki uyursunuz yine. Ben şimdi uyuyacağım. Abla dikkatli ol. Karton düşürüyorsun, Allah Allah. Ben de bazen iş yapıyorum tabii. <laughs> Artık karton düşerse düşsün. Hadi biz de uyuyalım. Of, çanta fırladı. Ne saçma bir şey. Cik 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 cik. En iyisi ben de uyuyayım. Çantayı şöyle koyayım. Evet arkadaşlar, videonun devamını yollayacağım. Eğer abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.